Arkadaşlar selam. Minecraft Survival'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle videoya geçmeden önce bir duyurum var arkadaşlar. Ee, şu an kanalımız spam altında olduğu için e, bazı yorumlar ve like'lar ve aboneler siliniyor arkadaşlar. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar, her gören video benim kanala abone olursa zaten <laughs> hayvan gibi like'ımız olur. O yüzden sizlerden ricam abone olup video beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yani spamın geçmesi için lütfen yorum atın arkadaşlar. Yorum çok önemli. Spam geçer öylelikle. bin abone olmamıza da az kaldı. bin abone olduk fakat silindi arkadaşlar aboneler. Yani maalesef anlamadığım şekilde silindi yani. Neyse arkadaşlar, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Şimdi videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi demir golem farmımız hala çok tap tertemiz çalışıyor arkadaşlar. Bu bölüm ne yapacağım derseniz, lan bir susun lan. <laughs> Gördüğünüz gibi çalışıyor. Video arasında da ben buradaydım zaten. Çok değildim ama olsun yani. Bu bölüm arkadaşlar e, mob farm yapmayı düşünüyorum. E, mob farmı lazım. Barut lazım bize. O yüzden oradan işte barut kazanacağız, işte bir şeyler kazanacağız. Burada gördüğünüz gibi bir tane köylü var. Buna da güzel bir büyü çıkarmaya çalışıyorum. Fakat yani çıkmıyor. İnat etti. Kılıcımda çünkü bakın alevden çehre bir, keskinlik beş, kırılmazlık üç, ganimet iki var. Savurma falan iyi olur. E, kırılaştırıcı yürüyücü botum kırıldı. O yüzden bir tane krallaştırıcı lazım ama vardı galiba bizde. Ha, burada varmış. Yani buna güzel bir büyü çıkarsam güzel olur. Neyse, ben buraya niye geldim? Oo, deniz şansı üç güzelmiş. Ben buraya şu kanatla kazmamı tamir etmeye geldim. Bunların canı nasıl gitti derseniz hemen size göstereceğim. Fakat şimdi şuradan birazcık alışveriş yapalım. Evet, kaz, e, kanadımız tamir oldu. Şimdi devam. Kazma tamir olacak. Bu arada gördüğünüz gibi zümrüt kazmak, kasmak çok kolay arkadaşlar. Böyle alışveriş yaparak zümrüt kazabilirsiniz. Ben buradan şimdi biraz fener alacağım. X P gelsin diye cam alacağım. Şu zümrütü bitireceğim ve bitti. Kazmam da zaten tamir oldu gibi bir şey. Bunları da aldık. Bu kadar malzeme çıktı. Yemeğimiz de oldu biraz daha. Aa, akşam oluyor. Bu arada arkadaşlar ben mob spawner'ı yaptım e, sunucumuzda. Denedim. Ama mob hiç ama hiç doğmuyor. Ben onu araştırdım biraz. E, Aternos'ta oynuyoruz. Biz biliyorsunuz mu bilmiyorum ama Demir'le birlikte oynamak için Aternos'ta sunucu açıyoruz. E, Aternos'ta bir problem var galiba. Yani Aternos demeyeyim de işte bu Minecraft'ta online yerlerde mob birazcık değişik çalışıyor. Mob doğması. Ya yine geldiniz mi siz ya? Demir'in mob farmına geldim arkadaşlar. Burada yedi barutum oldu. Güzel. Burada şimdi iki üç dakika bekleyeceğim. Bakalım doğuyor mu moblar? Sorun var mı diye bir bakacağız. Umarım sorun yoktur. Bakın direkt geldi bir tanesi. iki iskelet falan geldi. Gördüğünüz gibi bak creeper geldi, öldü.
Valla doğuyor ya arkadaşlar. Hatta yani hile olarak sayılmazsa size göstermek istiyorum bu mantığını. Arkadaşlar. Aha. Bakın nasıl geliyor. Tamam abi çalışıyor. Artık mob farmı yapabiliriz. Lan gelme tamam. Aa, zincir göğüslük düştü. Artık mob farmı yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık yapmaya çalıştım. Yani düzelttim birazcık buraları. Ya maalesef videoya geleli <laughs> yirmi dakika oldu. Daha hiçbir şey yapmadık ya. Neyse. Şimdi şu eşyaları atalım ve artık yapımıza başlayalım. Benim bayağı taşım var zaten. O yüzden taş kazmamıza gerek yok. Ee, replay moduna izlediniz zaten. Umarım inşallah koymuşumdur. İnşallah vardır. Replay modunu izlediniz zaten. Hile mile yok arkadaşlar. Hilesiz. Ya hile yaparak keyif alınmıyor zaten. O yüzden biz burada keyif almaya bakıyoruz. Ee, o yüzden yani hile yapma, yapmıyoruz yani. Hile yapmak acizliktir lan. Elendim benim. Şimdi her şeyim de tamir olduğu için nasıl her şeyin canı full. Şimdi birazcık barutum oldu. Bunlarla birazcık havai fişek yapacağım şimdi. Hepsiyle yapacağım. altmış bir stack mi? Yuh. Tamam abi. Mob farmı çalışacak artık inşallah umarım. Ee, şimdi mob farmının yapımına geçelim. Mob farmını ben bayağı uzağa yapmayı düşünüyorum. Yani bu malzemeler yetmeyecek. Tabii ki bu taş yetecek ama şey yetmez. Nasıl desem işte gözlemci lazım. Lan Creeper'ı taklit etme papağan. Korktum. Neyse işte gözlemci lazım. Sonracıma su kovaları lazım. İşte, abi Creeper'ı taklit ediyor bakın. Gördünüz mü? Creeper'ı taklit ediyor. <laughs> Ulan şerefsiz. Neyse. Ee, gözlemci lazım. Piston lazım falan. Redstone işte yenileyici falan lazım. Ben onları toplayıp hemen geliyorum arkadaşlar malzemeleri. Şunu da öldürelim.
Ha bir de ganimet ikimiz var. Onu ganimet üç yapacağım. Demirden bir tane, iki tane daha ganimet iki alıp onları birleştirip ganimet üç yapacağım. Böyle. Hadi başlayalım bakalım. Maraton başlasın. Şimdi geldim arkadaşlar demirin bölgesine. Demir de bir gündür girmiyor. Ee, buradan ganimet iki alacağım. Bir, iki tane demir izin verdiği için alabiliyorum. Yoksa almak yok normalde arkadaşlar birbirimizden. Ben ona izin verirsem o da benden alabiliyor. Şimdi bunları birleştirip kılıcıma ganimet üç vereceğim. Böylelikle daha fazla lootumuz olacak. Ee, bu arada hayvan gibi zümrütüm olduğu için nasıl oldu? Hani bir arkadaş hile yapıyorsun yazmış zümrütlerden. Arkadaşlar yani niye hile yapayım? Bir. İkincisi hayvan gibi kitabım var. Kitap alıp satıyorum. Karlıyım. Yani bir zümrüte kitaplık alıyorum. Onu kırıp üç zümrüte satıyorum. Anladınız mı? Takas bu. Buglu oyun, anladınız mı? Şunu düzeltmediler hala. Biz de bundan yararlandık yani. Şimdi şu ganimet ikileri birleştirelim. Şöyle bir, iki, altı level. Şöyle bunların yerini değiştir. yirmi iki level. Level bol. X P farmı da yapacağız. Az kaldı. Bekleyin. Tamam. yirmi level'ımız kaldı. Evet. Şimdi malzemeleri toplayabileyim. Ve evet arkadaşlar malzemeleri sonunda bitirdim. Ee, şimdi şöyle malzemelerimiz bunlar. <laughs> Hayvan gibi malzeme var biliyorum ama ben hepsinden çok çok koydum. Yani bunları tam sayı ama işte yirmi bir chest ben nereme koyacağım? Obsidyen var. Portal açmak için bunlar lazım. Ee, nedir taşı aldım. Bunları da şey için kullanacağım. Artı bilmiyorum ama belki şu cam var ya ametisten yapılan, onu da kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar ben nereye yapacağım? Şu arkamda, evimin arkasında olan çöllere gideceğim. Çölün ortasına yapacağım. Umarım çalışır. İnşallah yani. Taşım yok arkadaşlar. Valla taşım kalmadı. Gidip taş kastım yok yetmiyor. Gidip taş kastım yok yetmiyor. Hepsi taş istiyor anasını. Biri bak biri kız pişirilmiş taş istiyor. Biri de kırık taş istiyor. Anlamadım ki, bıktım lan. Taş kasıp git, gel, gidip gelmekten kırk dokuz havai fişeğim kaldı. Biraz daha havai fişek yapacağım beş barutla. Yani havai fişeğim de bitti. Ya bitmedi de azaldı yani. altmış üç tane vardı, kırk dokuz kaldı. Al sana biraz daha altmış dört. Mis. Şimdi uyuyalım. Uyuduktan sonra artık bu build'imize başlayabiliriz. Yani kırk yarım saat oldu video başlayalı. Uzun oldu yani malzemeleri hazırlamak, işte size anlatmak. Evet arkadaşlar burası çok iyi geldi. Bakın dümdüz alan sadece burada var çünkü ortası boş alan, bir alan yani konuşamadım. Boşluk olan alan tek burası. Ben de buraya yapmaya karar verdim. Burası güzel yani bence. Şurayı da düzledik mi tamam, buraya yapabiliriz abi. Böyle etrafı temizlersek. Öncelikle başlayalım malzemelerimizi ortaya koymaya. Burada malzemelerimiz olsun ki biz rahatça çalışalım. İskeleyi alıyorum ki yani rahat olalım. İskeleyle işte yukarı çıkabiliriz. Her yere çıkabiliriz. Bunları da şöyle buralara koyuyorum. Tamam işte Allah ne istiyorsan al.
Envanteri de tertemiz yaptık. Kanadımızı çıkaracağım. Ölmeme totemimi sol elime alacağım. Çünkü ölürsek aşağı düşerek eşyalarım ve X P'm gitmesin. Malzemeleri aldım. İskelemi aldım. Başlayabilirim artık bu ilde. Sandık alanını yapmaya başlayalım. Bu arada ben de bu ilde tam bilmiyorum. Hani yani ezbere bilmediğim için arkada video açık. Oradan izleyeceğim bir yandan. O yüzden de video kesilip kesilip duracak. Kusura bakmayın. Şimdi huni'yi ve sandığı aldım. Geliyorum. Öncelikle sandık alanını yapıyorum. Şuraya iki tane sandık koyuyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane koydum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç alan beş genişlik oldu. Şimdi hemen iki tane daha buraya koyduk mu bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş adet hunimiz çalışıyor. Nereye atarsak atalım. Gördüğünüz üzere işte hepsi buraya toparlanıyor arkadaşlar. dört tane havai fişek. Sandık sistemimiz böyle olacak. Yani yirmi beş tane huniyi direkt buraya koyuyorum. Bayağı bir huni var. Az bir sandık var. O yüzden işte depoyu arttırırız. İşte şöyle ikili ikili yaparız. Arkadaşlar böyle bunları arttırırız. İleride bakarız neyse. Şimdi taş kesimi koymaya başlayalım. Şu sandığı mesela bırakabiliriz. İşimiz bitti. Evet, bütün blokları değil de işte dört stack falan blok aldım ve blok yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Arkadaşlar yetmişinci bloktayız. yetmişinci kattayız gördüğünüz gibi. Bu tarafa doğru west, west'e bakıyorum. Bu taraf east. Buraya bakarak koyacağım ben. Neyse. En ortadaki hopper'a gördüğünüz gibi en ortası burası. bir otuz blok yukarı çıkacağız arkadaşlar. yetmişinci katmandaydım. yüzüncü katmana geldim. Gördüğünüz gibi tamam. Şimdi her yere iki blok gidiyoruz. Her yere iki blok. Şöyle bir, şöyle iki. Buradan da iki. Ve buraları birleştiriyoruz. Şu ortası boşluk olacak öncelikle. Şöyle yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekli alacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraları kırıyoruz. Gördüğünüz üzere buraları kırıyoruz. Ve bunun aşağısını komple kırıyoruz. Burayı nasıl yapacağım? Hoppa, şöyle yapacağım. Güzel. Buranın aşağısını yani burayı komple kıracağız şimdi. Ve buradan arkadaşlar orta bloktan on blok sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Gördüğünüz gibi on blok saydım. Tekrardan sayıyorum. Blok saydık arkadaşlar. on blok gittikten sonra şöyle her yeri iki blok yan yapıyoruz. Şöyle uzuk uzanlık. Buradan bir blok yukarı ve her yeri şöyle ikili ikili kaplıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi her yere aynı bu şekli yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu şekli alıyor. Bir kanat böyle olacak. Şimdi üç tane de aynı yeri yapacağım. Sizler de yapabilirsiniz yani. Şimdi gördüğünüz gibi buradan şöyle sayacağım yine. Her yere aynı şeyi yapacağım. Evet, şimdi arkadaşlar bunların içini dolduracağız. Gördüğünüz gibi her yere ben aynı şekilde yaptım ve şimdi İçlerini dolduruyoruz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi mob doğma sorununda hiçbir problem yok. Hatta biraz fazla doğuyor. Onu ben birazcık kısacağım ayarlardan. E, sunucu ayarlarından. yüz elli yapmıştım çünkü. Bunu ben bir yüz elli falan yaparım. Böylelikle azalır ama doğar yani, bir problem olmaz. Şimdi arkadaşlar her yerden şöyle bir blok yükseltiyoruz. Böylelikle bunlarla eşit oluyor. Bu arada bayağı az kaldı. Yani bir sistem yapacağız. Birkaç tane daha bundan yapacağız. Ve sonra bitiyor arkadaşlar. Yani bir on beş yarım saat falan sonra bitecek mob farmımız. Klasik mob farmı yapmak istemedim arkadaşlar. Ondan yaptım. E, kaydını sildim ama çünkü çalışmadı. Ama sorunu çözdüm yani. Güzel, böyle güzel. İşte böyle olacak. Evet arkadaşlar, yolu ayarladım. Tabii bir orayı düzenleriz. İşte ruh kumuyla hızlı geçitler yaparız. Daha Nether'da da çok işimiz var. İşte yok hub'ı mıdır, mıdır. Ne diyorum lan ben? <laughs> Hub'ı falan yapacağız arkadaşlar. Daha işimiz var. Şimdi bana ne lazım? Ne için geldim ben? Crafting table için geldim. Şuradan bir crafting table alacağım. Tekrardan gideceğim. Şöyle arkadaşlar yolu en, ben size göstereyim en iyisi. Bakayım video kaç dakika? kırk, elli bir saat olmuş videomuz zaten. Video bir saat olduysa iyi. Yol arkadaşlar şöyle bakın, burası var ya. Buradan dümdüz kazarsak bunun arkası bizim portal olacak. Bakın portalımız burada. Biraz köşeye gelmişiz ama bir şey olmaz. İlerisi bizim portal yani. Anın, inşallah anlamışsınızdır. Evet, aynı bu şekilde alıyor arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ise şöyle bloklarımızı alıp buralara, yani yakınlara şöyle arkadaşlar bunu böyle blok koyacağız. Böyle blok koyacağız. Şimdi arkadaşlar suları koyma vakti geldi. Suları koyacağız. Şöyle iki tane suyumuz var zaten. O yüzden ben hiç aşağı inmek istemiyorum. Ama aşağı inersem çok daha hızlı yapabilirim lan. İnsek mi? Aşağısı da arkadaşlar yani canavar kaynıyor. Anca şöyle yapabiliriz. Şuradan atlıyorum ben. Direkt şalkıra. Şalkır nerede? Aynen öyle. Şuradan altı tane kovayı alıyorum ve kaçıyorum. Şuradan bunu giyiyoruz. Kaç kaç kaç, Allah belanızı versin. Hadi görüşürüz. Adios amigos beyler. Oha! Neyse. Şunu ye abi. Tamam. Suları aldım. altı tane kovamız olsun. Daha hızlı yaparız diye. Şuraya bir tane. Şöyle şurayı aç abi ya da. Şöyle şu, şöyle üçlü yapsam yeter arkadaşlar. Heh. Şöyle alıyorum. sekiz tane kova. Envanterimden attı yani. Şöyle şunları atıyorum. Kovaları alıyorum. Daha iyi. Tamam. sekiz tane su kovası. Başlayalım bakalım. Burayı da düzenleriz. Şurasını kır. Heh. Her yere bakın böyle, böyle, böyle her yere su koyacağız. Zaten aşağı düşmüyor. Şöyle bunları birleştir. Ve evet. Ar Oo, çok korktum.
Ya ölmeyiz de arkadaşlar, ölümsüzlük totemi var da boşuna gitmesin şimdi bir sudan dolayı. Ölümsüzlük totemimiz de sayılı yani. dört kez falan baskın yaptık çünkü şu ana kadar. Şimdi arkadaşlar ben alttan şalkır kutularımı aldım da geldim. Şöyle yapacağız. Şurayı şöyle birleştiriyorum. Bunu kırıyorum. Buradan bir, iki blok yukarı çıkıp şimdi bir tane dispenser yani fırlatıcı koyuyorum. Ve basamak alıp yanlarına bir, iki, üç, dört yapıyorum ve sekiz blok arkadaşlar gidiyorum burada yanlardan. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben size yanlış dedim. Ee, sekiz blok dedim ama altı blok olacaktı. Yanlış söyledim, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben de sekiz yaptım. Kendim bile hatalı yaptım. Neyse. Gördüğünüz gibi bu şekli alıyor arkadaşlar. dört tane üçgen, ay kare. Kare gibi şey işte, böyle yıldız şekli pervaneyi alıyor. Oh, güneş doğuyor. Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar yine aynısını şöyle yapmaya devam ediyoruz. Daha ya of, şuralara koyma. Tam blokla yaptığımızı yine buraya küçük blokla yapacağız. Küçük bir platform bu, altı şeylik. Yani bakın böyle oluyor sonucu. Buraya da koyarsak tamam, böyle olacak. Ve arkadaşlar böyle olacak. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi yapacağımız adım ise ikinci adım olan yine aynısını yapacağız. Şöyle yine bir, iki blok gidiyoruz. Fırlatıcı koyuyoruz. Yanlarına aynısını koyuyoruz ve yine altı blok gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve yine aynısını böyle yapacağız işte. Ve arkadaşlar böyle bir şekli alıyor. Gördüğünüz gibi iki, iki tane aynı olan şeyimiz oldu. Kübümüz. Şimdi ben bunları biraz daha bundan yapmak istiyorum. Şöyle. Ve de unutmayın, bunların arasındaki yerleri kırmayı unutmayın. Çünkü önemli arkadaşlar. Bunların arasındaki yerleri kırmazsanız sıkıntı. Şöyle ben burayı da şöyle yapıp uçabilirim. Gördüğünüz gibi böyle bir şekli var şu anlık. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane platform örnek verdim ben size arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz ben? Gidiyorum bundan tamı tamına on tane yapıyorum toplamda. Yani bir, iki fırlatıcı, şöyle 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 ve şöyle. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben bunlardan şimdi gidip on tane yapacağım toplamda. Şimdi arkadaşlar ben on tane platform yaptım. Şöyle hepsine şimdi gözlemci koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Şöyle yapabiliriz. Heh. Böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlemciler aşağıya bakacak, kırmızı taraf. Hepsini koyuyorum şimdi her kata. Arkadaşlar evet, hepsine koydum. Gördüğünüz gibi bir kat daha yaptım. Toplamda on bir kat oldu yani. Çünkü, çünkü on bir tane gözlemci, on bir tane de fırlatıcı yaptığımız için öyle yaptım yani. Hepsine koydum yani, artık umarım olmuştur.
Bakalım şimdi sistem yapacağız arkadaşlar. Çünkü o kadar yenileyici ve kızıltaşımız var. Şimdi sistem yapma aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar ben video diye başlatmayı unutmuşum. Şimdi ben size sistemi anlatamadım. Çünkü sinirlendim. Çıktım yani, bir mola verdim. beş on beş dakika falan. Sinirlenince mola ver, veresim geldi. Ee, yanlış yaptım galiba. İşte onu düzeltmekle uğraştım. Şimdi şöyle göstereyim. Biliyorsunuz en son on bir yapmıştım ben katmanı. Ama aslında on bir olmayacak. on olacakmış. Falan filan. İşte o yüzden işte yanlış yapmışım. Öyle bir gösteremedik ki yalnız. Neyse işte on katman yaptım arkadaşlar ve şu suları işte bir buraya bir buraya bir buraya buraya, onları da yanlış yapmışım. Onları da tekrar değiştirdim. Falan filan hepsini ayarladım. Umarım bu sefer doğru. Şu an doğru mu onu bile bilmiyorum ama işte bakacağız. Şimdi üst katmana geldim. yirmi bir blok toplam. Sıfırdan sayarsa yirmi bir. Ama hani etrafına dört yıldız yapıyoruz ya. yirmi blok işte yirmi yirmi bir işte toplamda yirmi bir oluyor yani. Öyle düşünün. Ve aralarını böyle bağlıyoruz. Her yere yaptığımız gibi arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bitti. Oh. Parmaklarım ağrıdı. Yani yapmaktan. Şöyle bir saate bakayım. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi bu, bu şekli aldı ve bakayım yaratık doğuyor mu? Doğuyordur herhalde. Şöyle bir tur atacak olursak. Gördüğünüz gibi yaratıklar var. Var var yaratık var. Doğuyor Allah'tan. Platformumuz hazır. Şimdi son işte sistemi yapmamız lazım. Sonra da bitiyor arkadaşlar. Son beş yani son yirmi dakika maksimum. Neyse. Şimdi hoppa ben geri geldim. Gördüğünüz gibi blok kasıp geldim. Şimdi buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok ve altı blok yapıyoruz ve bunları şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz üzere aynı bu şekilde gözüküyor. Biri yedi, bir taraf altı olacak. Şimdi altı blok olan yer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi burası. iki, üç, dört, beş, altı. altı blok olan yere gelip şuradan şunu koyuyoruz arkadaşlar. Aynı böyle oluyor. Ve bunun arkasına şalter koyacağız ve bizim şalterimiz hangi chest'te? Bu chest'te. Ha, bir de şunu alalım. Bir de şunu alalım. Bu arada bana mesaj geliyor arkadaşlar. Anlamadım ki yani. Kusura bakmayın, bir dahakine açık bırakmayacağım. Sonra buraya geliyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Ha, redstone'u da alalım abi almışken. Buraya bir adet redstone koyuyoruz ve buraya iki tane redstone koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yenileyicileri koyma vakti geldi arkadaşlar. Nasıl koyacağız? Şuradan gelip buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve buradan gelip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve bunların hepsini iki tane yani fullleyeceğiz.
Bunların hepsini. Tamam arkadaşlar, şimdi son aşama olan şeyi yapalım. Şöyle mobların, oo maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvan gibi doğmuşlar. Tamam, creeper'lar düşüyor Allah'tan. Kankam beni bir salar mısınız? Heh. Şimdi arkadaşlar son aşama olan şeyi yapalım. Şöyle geliyoruz. Şuradan shulker kutusunu alıyoruz. Bunda değilmiş. Bunda. Kankam beni bir sal ya örümcek. Tamam örümcekler, sinir ettiniz beni, tamam. Şimdi geliyoruz ve arkadaşlar her yere blok koyuyoruz burada. Tamam mı? Böyle blokları koyuyoruz. Sonracığıma şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç tane ve böyle de üç tane koyup bunların hepsini açıyoruz arkadaşlar. Ve bunların hepsini açtıktan sonra bunları kıracağız. Ama skeleton bana vurursa nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, o işlemi de yaptığımıza göre artık sistem çalışır bir halde. Şimdi A F K bırakıp test etmemi kaldı. Onu da yapacağım birazdan. Artık başlayalım. Yani artık son işlem kaldı. Ben aşağı ışıklandırdım, gidip meşale aldım. Bir tane de kalmış. Onu da buraya koyayım. Aa, buraya da koyulmuyor ki. At lan aşağı. Bir tane kaldı. Ee, bir stek falan meşale yaptım. Ondan bir tane kaldı, düşünün. Şuna basıyoruz ve artık sistemi çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi sistemimiz umarım çalışıyordur arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Abi şu an zaten olanlar bunlar. Baksanıza yani biz çalışırken düşmüşler. Olanlar bunlar. Şimdi bakın. Oha! Oha! Ne oluyor? Oha! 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 Bakın nasıl birikmişler. Nasıl birikmişler. Düşün düşün düşün. Aferin. Vallahi arkadaşlar A F K bırakmayacağım. Sistem çalışıyor gördüğünüz üzere. on altı barut. Aa! Lan ne yaptım sana? Korktum lan bir anda. Acıktım çünkü <laughs> arkadaşlar, yemek yiyeceğim. İşte ben... Aa bak ölmedi bak. Tüy düşüşü olduğu için ölmedi. Niye? Neyse arkadaşlar acıktım işte, o yüzden <laughs> o yüzden şu anlık yeter bu kadar, A F K bırakmayacağım. Onu da bir sonraki bölüm zaten A F K bıraktığım halde gösteririm size. Replay mod kaydı almayı unutmuşum arkadaşlar şuradan. Kusuruma bakmayın. Artık böyle izlediniz. Burayı da ışıklandırdım. Artık burada mob da doğmayacak. Buranın hub'ını sonra yaparız. Ben burayı güzel bir şekilde ayarlarız bir dahaki videoda. İşte şuraları çeki düzen veririz falan filan. Ama gördüğünüz üzere hani harika çalışıyor sistem. Bir de benim kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.